Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fanatik gazetesi e, Aziz Yıldırım da tabii bir cevap verdi. bin dokuz yüz elli dokuz öncesindeki şampiyonluk tartışmasında kılıçlar çekildi ve Fenerbahçe Kulübü'nün eski başkanı Aziz Yıldırım sert konuştu şeklinde manşete verilmiş. Fotomaç gazetesi Aziz Yıldırım üç yıl sonra konuştu. Galatasaray'a çok ağır sözlerle yüklendi. Bombardıman. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Galatasaray T V izledim ve utandım dedi. Çeşitli başlıklar var. Dediğim gibi seçerek okumaya çalışıyorum. Hepsini okumayacağım. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın şampiyonluk sayısı kavgasında gerilim iyice arttı. Her iki taraftan yapılan açıklamalar. Tabii takımlara ilişkin gelişmeler de yine başlıkta, yani gazetelerin ilk sayfasında var ama oldukça ufak yer tutmuş. Galatasaray adına utandım. Aziz Yıldırım'ın sözleri bu şekilde başlığa çekilmiş. Fanatik gazetesinde başlık olarak paylaşılmış. Bu arada kulübün sosyal medya hesabından bu karşılıklı açıklamalardan sonra bir paylaşım geldi. İstediğiniz mecrada, istediğiniz şekilde tartışabilirsiniz. İsterseniz Galatasaray televizyonunda bir araya gelelim ve tartışalım denildi. Galatasaray cephesinden buna henüz bir cevap yok. Bakalım belki ilerleyen günlerde ya da ilerleyen saatlerde bir cevap da gelebilir.
Fenerbahçe'ye transferde dev gelir. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'de son dakika transfer gelişmeleri yaşanıyor. Erol Bulut'un ayrılığının ardından Emre Belözoğlu'nun takımın başına geçmesiyle Samandıra'da hava değişirken yaşanan transfer gelişmeleri de ortaya çıktı. Bu sezon yaptığı harcamalar neticesinde şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi gelirlerine büyük önem veren Fenerbahçe bir yandan da gelen transfer tekliflerini değerlendirmeye almaya başladı. Son olarak milli forma ile gösterdiği performansla tekrar tüm dikkatleri üzerine çeken Ozan Tufan için Liverpool'un devrede olduğu iddia edilmişti. The Sun'da yer alan habere göre Jürgen Klopp, Türkiye'nin Dünya Kupası elemelerindeki Norveç maçında yirmi altı yaşındaki oyuncuyu izlemek için bir ekip görevlendirdi. Haberde iki bin yirmi üçe kadar Sarı lacivert takımla sözleşmesi bulunan Ozan için Fenerbahçe'nin en az on üç milyon sterlin talep ettiği ve Liverpool'un iki bin on beş yılında da milli futbolcuyla ilgilendiği belirtildi. Fenerbahçe'de Ozan Tufan'ın ardından Attila Szalai de Avrupa ekiplerinin radarına girdi. İngiliz medyasında çıkan haberlere göre Macar stoper Leicester tarafından yakın takibe alındı. Mavi Beyazların Szalai'nin Macaristan'ın Polonya ile oynadığı maça gözlemci gönderdiği kaydedildi. Szalai'nin Fenerbahçe'deki performansının da takip edileceği kaydedildi. Leicester City'nin stoper hattında Çağlar Söyüncü, John Evans, Wesley Fofana ve emektar kaptan Wes Morgan bulunuyor. Son dönemde üçlü savunmayı tercih eden Brendan Rodgers zaman zaman orta saha oyuncularını savunmaya çekmek zorunda kaldı.
Milli yıldızımız Çağlar Söyüncü'nün takımdan ayrılma ihtimali de belirince Leicester transferde önceliği stopere verdi. Attila Szalai'nin de en önemli adaylardan biri olduğu, sol ayağını iyi kullanması, fizik gücü ve oyun kurma becerisiyle ön plana çıktığı vurgulandı. Sarı lacivertler Ocak ayında takıma katılan yirmi üç yaşındaki savunmacının performansından çok memnun. Szalai'nin satılması düşünülmüyor ancak çok iyi bir teklif gelmesi halinde değerlendirmeye alınabilir. Leicester geçen Ekim ayında Wesley Fofana için Saint-Étienne'e otuz beş milyon euro ödemişti. Fenerbahçe'nin de Macar stoper için kapıyı en az yirmi beş milyon eurodan açması bekleniyor. Fenerbahçe yönetimi yaz transfer döneminde gelebilecek teklifler için yol haritasını belirledi. Buna göre on bir Haziran on bir Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek olan Euro iki bin yirmi öncesi hiçbir teklifin kabul edilmeyeceği öğrenildi. Sarı lacivertlerin sezon başında bonservis bedeli ödemeden Kasımpaşa'dan kadrosuna kattığı Senegalli golcüye bir Çin ekibinin talip olduğu öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu da ısrarcı olan Çin kulübünün yedi milyon euroyu gözden çıkardığı ifade edildi. Bu sezon yalnızca Thiam değil, diğer golcüleri Samatta ve Cisse'den de beklediği performansı alamayan Fenerbahçe'nin bu transfere sıcak baktığı kaydedildi. Yönetimin sezon sonunda yedi milyon euro bedel karşılığında Mame Thiam'ın satışını onaylayacağı vurgulandı. Mame Thiam, Ozan Tufan ve Attila Szalai'nin satışı gerçekleşirse Fenerbahçe'nin kasasına yaklaşık kırk yedi milyon euro yani dört yüz elli üç milyon T L para girecek. T F F'den Fenerbahçe'nin şampiyonluk başvurusuna cevap geldi. Fenerbahçe Kulübü'nün bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesi şampiyonluklarla ilgili yaptığı başvurunun nasıl sonuçlanacağı merak konusu oldu. Sarı lacivertlerin bu talebi sosyal medyada tartışılmaya devam ederken Galatasaray'ın karşı tavrı iki kulübü karşı karşıya getirdi. Fenerbahçe'nin iletişimden sorumlu yönetim kurulu başkanı Metin Sipahioğlu kulüp televizyonunda yaptığı açıklamada bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukların sayılması ve yıldız hesabına katılması yönündeki taleplerini yinelemişti. Galatasaray ise jet bir yanıt verdi ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay, Sarı lacivertlerin bu başvurusunun hukuki olmadığını dile getirdi. Ki ezeli rakip karşılıklı demeç savaşları verirken gözler Türkiye Futbol Federasyonu'na çevrilmişti. Sosyal medyada Fenerbahçe'nin geçmiş yıllardaki Türkiye birinciliklerinin şampiyonluk olarak tescil edilmesi için T F F yaptığı başvurunun reddedildiği şeklinde çıkan iddialara Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'den cevap geldi. Akşama konuşan Özdemir bu konuda henüz bir karar alınmadığını belirterek bu konuda henüz verilmiş bir kararımız yok. En yakın zamanda açıklayacağız ama şu an öyle bir karar yok dedi. Fenerbahçe Elif Elmas piyangosu transferi babası açıkladı. Fenerbahçe'nin eski yıldızı Elif Elmas gösterdiği performansla her geçen gün değerine değer katıyor. Sarı lacivertlerden Napoli'ye on altı milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Elif Elmas formuyla göz dolduruyor.
İtalyan ekibinde performans yükselişte olan yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu son milli aranın da yıldızlarından birisi oldu. Napoli'deki ilk sezonunda kısa süre içerisinde düzenli ilk on bir oyuncusuna dönüşen Makedon futbolcu bu sezon ise Serie A'da şu ana dek yirmi dört maçta sahaya çıktı ve iki gol kaydetti. Kuzey Makedonya'nın Panzerleri iki bir yendiği maçta galibiyeti getiren golü kaydeden Elif Elmas formuyla dikkat çeken en genç oyuncu oldu. Transferin de aranan isimlerinden birisi haline geldi. Fenerbahçe'ye geldiğinde tahmini piyasa değeri beş yüz bin euro olan oyuncu için şu an en az on sekiz milyon euroluk bir değer biçiliyor. Yetenekli futbolcunun birçok talibi ortaya çıkarken Napoli kulübü de oyuncuyu kaptırmamak için gayret veriyor. Transfer iddialarının ardından Elif Elmas'ın babası İtalyan basınına son dakika açıklamalarında bulundu. Genç yıldızın babası oyuncunun menajeriyle birlikte transfer iddialarına açıklık getirdi. Milliyet'in derlediği habere göre oğlunun Almanya karşısındaki performansını değerlendiren Elmas, Kuzey Makedonya'nın en iyilerinden biri ve bunu Almanya karşısında tekrar gösterdi dedi. Oğlum Avrupa'nın en önde gelen kulüplerinden birine imza atacak. Kısa zaman içinde bunu göreceğiz dedi. Napoli ile olan sözleşmesini beş yıllık imza ile sezon başında uzatılarak iki bin yirmi beşe dek geçerli hale getiren Elif Elmas için Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Tottenham, Benfica ve Lazio gibi kulüplerin ilgisi bulunuyor. Elif Elmas'ın transferinin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe bir buçuk milyon euroyu kasasına koyacak.